Sevgili Fenerbahçe taraftarları, yeni transfer arayışlarımıza devam ederken, kulübümüz de iç transferlere odaklanıyor. Yönetim, iki önemli oyuncumuz olan İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi Samuel'le sözleşme yenilemeye yoğunlaşmış durumda. Ocak 2021'de aramıza katılan İrfan Can'a, sözleşmesini 3 yıl daha uzatması için harika bir teklif yapılması bekleniyor. Gelen bilgilere göre, yıldız oyuncumuzun maaşı 15 milyon TL'den etkileyici bir şekilde 50 milyon TL'ye çıkarılabilir. Bu anlaşmanın yakında sonuçlanması bekleniyor. Diğer yandan, yetenekli sağ bekimiz Bright Osayi Samuel'le yapılan görüşmeler biraz daha uzun sürebilir. Mevcut maaşı 1,8 milyon euro olan Samuel'in, yönetimin sunduğu 2 milyon euroluk teklifi reddederek en az 2,5 milyon euro talep ettiği söyleniyor. Yönetim, karşılıklı olarak herkesin memnun kalacağı bir anlaşmaya varmayı umuyor. Fenerbahçe'miz için kritik bir dönemden geçiyoruz ve sizin gibi tutkulu taraftarlarımızın desteği her zamankinden daha önemli. Bu haberi beğenip, yorum yaparak ve paylaşarak desteğinizi gösterin. Bu yenilemelerin gerçekleşmesi ve takımımızın her zamankinden daha güçlü olması için hep birlikte kenetlenelim. Güçlü ol, Fenerbahçe!